Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E T S ikide e, bir modla karşınızda olacağım. Herhangi bir sürüş yapmayacağım. Modumuz kabin içi aydınlatma, ışık modu. Şu anda gündüz vaktindeyiz arkadaşlar. Birazdan gece yapalım. Hatta hemen yapalım. Şöyle saatimizi bir yirmi üç yapalım. Oh, yağmur da yağıyor. Güzel. Evet. Şu an bakın olduğum yer servis. Aracın arkadaşlar içine geçiyorum. Simsiyah. Gördüğünüz gibi simsiyah. Şu yağmuru bir iptal edelim. Bir saniye. Proses var aynen. Evet arkadaşlar, şu anda simsiyah aracım. Elektriği verdik. Işıklarımı açtım ben, bakın böyle kabin içi şu anda kırmızı yapmışım ben. Gördüğünüz gibi kırmızı. Burada böyle, böyle, böyle bir kedim var burada. Canlı kedim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse, bizim işimiz kabin içi aydınlatma modu ile ilgili. Hemen şöyle, çok pardon, bir enter yapalım. Yapamıyoruz. Al geriye. Al geriye. Evet. Geldik. Gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar çakar lamba diyor. Burada bakın mavi, yeşil, işte e, turuncu, pembe, kırmızı, beyaz ve sarı olarak bulunuyor. Bütün tırlarda geçerli. Böyle karanlıkta işte gece böyle içi, aracın içi simsiyah gitmeyi sevmeyenler için güzel bir mod. Bilmeyenler varsa kullanabilir. Bir mavi yapalım. Okey diyelim. Hemen bir kez daha bir şöyle start verelim. Işıklarımızı açtık. Gördüğünüz gibi şimdi de mavi oldu. Mavi, kırmızı, sarı, yeşil. Keyfinize göre arkadaşlar böyle. Sizler de yolda giderken kabin ışığını açabilirsiniz. Bu arada O tuşuyla açmıyor. Direkt ışıkları, farlarınızı açtığınızda kendisi geceliğin e, direktmen geliyor. Gündüz de açılmıyor. Şöyle yani e, kapanıyor kendiliğinden. E, yine aynı zamanda bazı her türde oluyor ama bazı araçlarda ol, olmazsa eğer grafik ayarlarımızdan şöyle Arkadaşlar, iç mekan gölgelerini kaldırıyoruz. Bunu kaldırınca kabin ışığı oluyor. Eğer dediğim gibi araçlarda, eğer olmayan araçlarda varsa, yani siz işte olmuyor, çalışmıyor demeyin. Bu tiki buradan kaldırmanız lazım. Mesela ben şimdi Mercedes'e böyle yapalım. Bakalım ne olacak? Gidecek mi? Evet. Aynen. Mercedes'e gitti. M A N ve Scania'da böyle bir şey yoktu ama bakın Mercedes'te şu an gitti. Yeniden bir daha ee, grafikte dediğim gibi iç mekan gölgelerini bakın bu kez kaldırdım tiki. Sür dedim. Evet, geldi. Aynen arkadaşlar, bazı araçlarda oluyor, bazı araçlarda olmuyorsa olmayan araçlarda bu tiki kaldırarak iç mekan gölgeleri tikini kaldırarak bu şekilde sizler de kullanabilirsiniz. Ee, çok kısa bir video oldu ama belki şöyle dıştan bakalım bir de. Hop, hemen geriye bakın. Aynen böyle. Evet. Açıklamaya modelin linkini arkadaşlar koyacağım. Dileyenler, isteyenler kullanabilir. Beğenenler, beğenmeyenler yorumda atabilir arkadaşlar. Ha, bu arada e, aksesuar D L C'si ister mi onu da bilmiyorum. Emin değilim. Denemekte fayda var diyelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.